Selamünaleyküm arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Cuma akşam videosuna beraberiz Allah izin verirse. Üç tane makine yaptık. Size göstereceğiz, tanıtacağız. Makinelerin ne olduğunu, ne olmadığını anlatacağız. İki de misafirim var. Onları da size tanıtacağım Allah izin verirse. Üçü de Konya merkez. kırk beş kadro. Biz kırk beş kadro deriz. A V yedi öyle diyeyim yani. Hepsi de çit. İkisi çok kaliteli. Biri normal. Bilirsiniz müşterinin neyse ben ona göre yapıyorum. Ee, makineleri tartmaya başlayalım. Seslerin bir tane sesini duyuracağız. Cumartesi akşam videosu başka, cumartesi akşam videosu başka olacak. Ee, bu kısa olur biliyorsunuz. Fazla vaktim yok. Saat bayağı epey oldu. Şu anda saat on bir buçuğa geliyor. Anca vakit bulabiliyoruz. Üç günde motoru bitirdim. Hangisi o? Can Billa. Ali abimizin Konya Merkez Kaşınan ilçesinden kendisi. Bu aracın iki aracını yaptık. Eski model, eski sistem, platinli. Araba on iki bobinleri var, Tofaş bobinleri var. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Volkswagen tamircisi Dereli Süleyman ustamız. Bu da Veli ustamız, elektrikçi kendisi de. Hoş geldiniz ayrıyeten. Heh. Ee, Veli ustamız beyazı bekler. Ee, F on beyazı. Bir de Peugeot var, onu bekler. Süleyman ustamız motorları da bunlar. Bunları yaptık bitirdik. Onları yarın akşam çalıştıracağız Allah izin verirse. Motorlarımız bu şekilde. Çin malı yan sanayi silindir, Gilaridion. elli ikilik kartel. Eski sistem platinli. Dediğimiz gibi Tofaş bobinleri var. Kendisi zanlı ismini koymuş. Bize mahsur yok. Bir de ayrıyeten buraları böyle kendisi delmiş. Niye buraları böyle yaptın dediğimde abi arkasından güzel bir ışıklandırma sistemi yapacağım falan dedi ama e, daha sonra lamba bobini değiştireceğiz. Işıklar biraz da canlı yanacak. Şimdilik böyle. Bulamadığımız için yani buluruz da üstüne varmadık yani daha sonra rodaj bittikten sonra falan diyerekten. Tamam dedi. Bu kara olan bu da fena değil. Güzel. Gerginin itina özelini gösterdik burada. Çalıştıralım, sesini dinletelim. Yarın akşam videolar bunlar olacak. Orijinal parmak içi set, geniş kartel, kırmızı kartel. Bunların sesi şimdi şu anda yok. O kadar fazla vaktim yok. Gerçek Gilaridion, geniş kartel bu da. İkisi de Süleyman ustamızın. Güle güle binsinler. Allah kaza bela vermesin. Bir ustamızın yapmış olduğu kasnaklar. Bununla ilgili yarınki videomu iyi dinlerseniz bazı şeyler anlatacağım. Döner. Dönsün tabii ki. Bu çok önemlidir.
Kasnak da buna iyi gitmiş zaten ya. Ben hallederim, sen sıkıntı yapma. Makine bir ses verelim. Dinleyelim. İnşallah. Hadi Allah bismillah. Benzinimizi açalım önce. Şimdi ben her müşteriye söylediğim bir laf var. Motor daha pazartesi başladık. Bugün full bitirdik. Bir hafta on gün biraz bin. Ondan sonra yanıma bir gel. Gazeteler bir otursun. Karbüratörlerin ne olduğunu olmadığını iyice güzelce anlayalım. O zamana kadar benzini, yağları da fazla olduğu için bujileri çabuk öldürecek. Onları hepsini öldürsün. Normale binsin. Attığımız caber sekmanlar, beyaz sement onları da halletsin, kendine bir gelsin. Daha sonra ayarlar yaparız dedim. Peki niye bunu söylüyorsun diyeceksiniz. Motorun biri başka biri başka çalışabilir. Tesisatlar yeni. Gazeteler ona göre kendisine göre oturacak. Biri başka biri başka illaki çalışacak. Bunlar olacak tabii ki. Daha sonrası var. İlk etapta hemen öyle e, bilirsiniz yeni doğan çocuk yürümez dediğim gibi e, hemen öyle ilk anda böyle olma ihtimali ben yapmam. Ben de kendime göre bildiğim var. Motorun biri farklı biri farklı çalışıyor. Bunlar benzin yanında çok etkisi var tabii ki. Zaten çalıştığı zamanlar dumanı da gördünüz. Ee, inşallah güzel bir yağ benzin yağına dikkat ederse bu caber sekmanlardan iyi de kurum bağlarsa biraz olur. Ama ne kadar olursa da olsun gerçek gılardyon gibi iki saat gittikten sonra yani o gider, ses değişmez ama bu yarım saat sonra bu bayar. Bunun farklı bir yeri var. Neden? Piston farkı var. Güzel bir piston bulursam belki olabilir. Denemedim ama denemek lazım. Ee, ben söylerim. Tercih eder yaparız. Ee, tercih etmez yapmayız. Durum bu şekilde. Flaşını yakalım. Bakın arkadaşlar. İyi güzel bir şöyle bir platin avanser yaparsan motor rahat çalışır. Ama malzemesinde şimdilik bu kadar. Fazla üstüne gitmiyorum. Gitmem de. Biraz alışması lazım. Bunu söylemeye çalışıyorum. Böyle motor yaparsanız acele etmeyin. Biraz bekleyin. Sabırlı olun. Boyasının şeysinin iki alacı gayet güzel oldu. Simli boyası var. Dediğim gibi buraya şey yapacak. Kendi sistemi yapacakmış. Kendi bilir. Durumlar böyle.
Güle güle binsin. Allah kaza bela vermesin. Kalbi gönlü temiz olan herkese versin inşallah. Hadi bir daha çalıştıralım. Bir daha gaz verelim. Devam ediyoruz. Biraz çalıştırdık. Biraz ısındığı için bakın şırıltı var. O pistonun e, kalitesi olduğundan dolayı şırıltı sesi var. Sekman güzel ama illa ki pistonun da güzel olması lazım. Şırıltı ondan dolayı. Bas çalışır. Gazları gider. Ama ısındığı zaman abi yok ya sal beni der. Yapacak bir şey yok. Bayağı ısındı. Abi Çin malı da olsa Gilardion başka. Ama niye böyle debriyajdan e, kayış yapmaya başladı? O da sekman kalitesi işte. Bu sekman olmasa bu bunu yapmaz. Bir de mobil egzozu takarsan daha güzel çeker. Gazlemeler güzel olur, kalkışı güzel olur. Durumlar bu. Karıştı mı usta? Motul yağ e, kokusuyla kayış kokusu karıştı mı usta?
Güzel oldu.
<laughs> Araya karışık yaptık. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hepiniz seviliyorsunuz. Yorumlar, beğeniler eksik olmayın. Allah razı olsun hepinizden. Ee, yarın akşam şu videoyu bekleyin abicim. Bu çok, bunlar çok daha farklı bir şey olacak. Eyvallah. Hayırlı akşamlar. İyi seyirler.